Vay be, aman aman. Bugün de geldik vallahi. Oh, arabanın içine girdim yanlışlıkla. Pardon kardeşim, çok özür dilerim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben artık bir itfaiyeci olduğum için bugün itfaiye görevimi tamamladım. 3 tane yangına müdahale ettim geldim. Ama artık yeter. E nerede, tadilata mı soktunuz yine burayı? 10 kere söyledim ya size, 10 kere. Bak ofisin haline bak. Daha geçen gün mobilyalar gelecek dediler, hala gelmedi. Harika bir tane itfaiye olacak ama araçlarımız geldi arkadaşlar, merak etmeyin. Eğer ki mesela şehrimizde diyelim ki bir yangın var. Hemen müdahale edebiliyorum. Evet. Neyse şuradan iki karpuz alayım. Eve elimiz boş gitmeyelim değil mi? Oh, biraz karnımız doysun. Bak canım bitti. Hayatta kalma modunda oynadığım için çok zorlanıyorum. Aslında gönlümden bir ses bana diyor ki yaratıcı modda oyna diyor. Ama yani böyle de daha zevkli oluyor arkadaşlar. Evet. Yaz günü karpuzu yiyelim de kendimize gelelim. Bu yaz yağmuru hiç korkmayın. Yağıyor yağıyor şak diye kesildi gidiyor arkadaşlar. Yaz aldığını nereden anlayabilirsiniz? Bakın ağaçlara falan bir bakın yani. Etrafta kar kıyamet hiçbir şey yok arkadaşlar. İçinizi rahat tutun. Neyse. Şimdi evime gideyim de şöyle adam gibi yemek yiyeyim. Karpuz da bir yere kadar arkadaşlar. Güzel bir şehir yaptık kendimize. Bakın burası sağ taraf itfaiye. Ya burada şimdi güzel bir tarla var. Tarlayı seviyorum. Arada arılar bir saldırıyor arkadaşlar. Ama dikkat etmek lazım yani. Arılara dikkat edin. Ne, arılar sokarsa tehlikeli. Şu AVM'yi de çözemedim bir türlü. AVM'yi çözemedim. Akşama kadar dolu. Arkadaşlar gidin bir parkta bahçede gezin. Gerçek hayatta da böyle değil mi ya? Sürekli AVM, AVM, AVM. Ne yapacaksınız AVM'lerde? Gerçi bu yaz günü ne yapsın adamlar? Klima var, her şey var. Neyse işte böyle maceradan macera koşuyorum arkadaşlar. Ne yapayım yani, sürekli ev yap ev yap bir yere kadar. Merhaba pisi pisi. Aha burası da benim evim. Burası da benim evim. Harika bir şato gibi bakın. Kendime şato gibi. Acıktım. Anam. Nerede lan? Kemik var bir tane. Anam. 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 Eşyalarım kaybolmuş. Elmaslarım vardı. Yemeklerim vardı. Bir sürü şey vardı. Nerede bunlar? Nerede? Çıldıracağım. Aa, çıldıracağım çıldıracağım ya. Allah'ım o kadar şey biriktirmiştim ya. Çalıştım kazandım. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Köylü kardeş. Köylü. Nerede biliyor musun? Sustu. Sen de sustun. Ne bakıyorsunuz bana ters ters ya? Söylesenize bana bilgi verin arkadaşlar ya. Anam delireceğim şimdi ya. İçinde onlarca elmasım vardı. Madenlerde kazmıştım. Biriktirmiştim hepsini ya. Aman. Ay elmaslarım vardı, altınlarım. Merhaba. Beyefendi. Beyefendi ben bu şey arıyorum etrafta. Ay konuşmuyor bunlar benimle bir türlü ya. Aman delireceğim şimdi ya. Ya nerede olabilir? Bir dakika bir dakika dur düşünelim. Şehir içinde olsaydı mutlaka polisler onu yakalardı. Kim çaldı acaba? Dur ya düşüneyim. İtfaiyede mi Murat'ta mı acaba ya? Yok canım, itfaiyenin az önce içinden çıktım ben. Yoktu. Düşünüyorum düşünüyorum. Arkadaşlar siz de eğer aklınıza böyle bir yer geliyorsa yazın mutlaka yorumlara yani. Çünkü beyefendi merhaba. Ben arıyorum şeyleri, işte, eşyalarım çalınmış benim. Onları arıyorum. Heyecandan konuşamıyorum da ya. Ay neyse herkese sordum. Ama bir dakika ya, bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Daha önce benim komşumun da eşyaları böyle çalınmıştı. Dağlarda, mağaralarda saklıyorlardı. Acaba aynı şey olabilir mi? Çünkü şehrin içinde olsa bakın yan tarafta bizim bütün şehri koruyan silahlarımız var. Böyle bir hırsız falan görse onlar şakır şukur zaten vururdu arkadaşlar. Demek ki bizim işimiz çok zor yani. Şehrin içinde değil demek ki, dışarılarda bir yerlerde. Neyse. Ay, bu harika köprüden geçtikten sonra şimdi bakın gördünüz mü etraftaki silahları arkadaşlar? Bakın mutlaka burada hırsız, katil bir şey, zombi olsaydı zaten üstünden gelirdik. Etkisini gösterdi bunlar. Neyse. İlk yaptığımız şehrin içine girdim şu anda. Buralarda bir yerde olabilir. Buralarda bir yerde olabilir arkadaşlar. Şüpheleniyorum. Şu anda şüpheleniyorum yani. Şüphe içerisindeyim. Büyük bir şüphe içerisindeyim arkadaşlar. Evet. Şuraya bir bakayım. Belki burada olabilir. Bakayım şimdi etrafa. Yok burada iki tane tavuk var. Tamam. Tavuklar değil. Tavuk olamaz canım. Allah Allah. Ne alaka tavuk? Bir dakika. Tabii ki turetlerin arkasında olabilir arkadaşlar. Doğru. Silahların arkasına bir yere saklamış olması lazım. Ben şöyle dağları, taşları, böyle bir tarlaları bir arayayım etrafı. Buraları arayacağız ki ben kesin buradan bir yerden çıkar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi geçen sene böyle komşumuzunkinin şeyini de çaldılar. Eşyalarını çaldılar. Nerede bulduk biliyor musunuz? Mağaranın birinin içine atmışlar. Mağaranın içine atmışlar ya. Ben de bundan şüpheleniyorum bak. Şüpheleniyorum. Bak karşıda görüyor musun? Bak bir grup insan var. Köylülerin olduğu yerde elmas olur arkadaşlar. Ana burası ne kadar yüksekmiş ya. Ama şu alttaki sudan da bir şüphelenmedim değil yani bak. Gördünüz mü? Bak ucundan gördüm bak. Arkada. Koyun kardeş. Çek, korkma korkma seni yemeyeceğim. Yatağım her şeyim var. Ama canım da çok az arkadaşlar ama şu su çok dikkatimi çekti. Sanki sonradan yapay olarak yapılmış gibi değil mi arkadaşlar? Doğal su olsa sağa sola akar. Böyle kare şeklinde kalmazdı. Mağaraya mı gireyim, suya mı gireyim? Bence bir suya gireyim ya. Mağara tehlikeli olabilir, canım az. Zombi falan çıkarsa mahvolurum. Anam gördünüz mü? Kenarda havuç var. Havucu gördünüz mü? Öldürülmüş zombiler de var. Bakın. Aa kayboldu. Ana. Yoksa ben... Aha! Bir tane kapı buldum arkadaşlar, gördünüz mü? Boğulmadan kapıyı... Anam! Anam zombiler var burada. Zombiler var burada. Gel buraya. Gel. Ölsen. Öldüm arkadaşlar ya. Çok kötüydü. Evde uyandım ya. Şimdi ta oraya kadar gitmem lazım. Ta oraya kadar gitmem lazım ama canımı fullledim. Ama gördünüz değil mi arkadaşlar? İçeriden bir sürü, bak bir sürü zombi çıktı. Zaten ben bir şüphelenmiştim. Neden kapısı olan bir yerin arkasına zombiler konulsun değil mi? Kesin orada bana hazırlanmış bir tuzak, bir şaka vardı. Ama bu şehirde tek başıma yaşıyorum yani. Bir tek ben ve köylüler yaşıyoruz. Yeni biri olmadığına göre bu şakayı acaba ben kendime mi hazırladım? Ben kendi malımı çalıp gidip bir yerlere mi sakladım acaba? Tövbe tövbe ya, öyle bir şey olabilir mi? Neyse, mağaraya geldim arkadaşlar. Biz bu madenimizde, bu mağaranın içerisinde bir maden hazırladık. Teknolojik bir maden. Bizim köyümüzde istediğiniz zaman gidip madene dalıp buradan böyle ödünç malzeme alabilirsiniz arkadaşlar. Ben elmasları falan hep buradan çalıştım, kazandım. Şimdi buradan alacağım, toplayacağım şimdi neye ihtiyacım varsa bu madenin içerisinden alacağım. Sonra mallarımı zaten tekrar geri kazandığımda gelir iade ederim. Diğer türlü bankaya gidip bir şeyler almam lazım. Bakın burada gördüğünüz gibi Daha öncesinde bak zaten varmış. Ne var burada? Altın var. Evet, elmas. Elmas yeterli. Şimdi elmastan diyorum ki ben kendime bir tane elmas zırh yapayım, tamam mı? Anam dur, nereye gittin? Ama nereye gittin ya? Var mı burada bakayım bir? Heh, var. Tamam. Oh be. Ana o da gitti. Basıyorum basıyorum gidiyor ya. Basıyorum basıyorum gidiyor ya. Dur bir tane daha yapayım. Heh, geldi geldi. Diğer malzemeleri de alayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Belki lazım olur. Evet, şimdi tekrar geri gideceğim. Kendime harika bir set yapacağım. Kılıçlar, kalkanlar, gidip saldıracağım. Çünkü benim evimde kayboldu, bir sürü eşyam kayboldu. Arka tarafta bir baktım arkadaşlar, çok mutsuzum ya. Çok mutsuzum. Neden? Orada iki tane elmas setim vardı benim. Elmas setim de gitmiş, kılıçlarım da gitmiş. Şimdi ben işte onların yerine yenisini koymam lazım. Ama önce gidip o kapısını açtığım yere gireceğim arkadaşlar. O kapısını açtığım yere gireceğim ve ne yapacağım? Ya bakayım sen. Bak gitti. Neyse artık. Dur dur gitme, gel buraya. Aman gitti. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. O gitti diye peşine mi düşeceğiz sürekli? Heh, hadi bakalım. Hop düştüm. Bir daha yapacağım. Ya bu merdivenlerden de nefret ediyorum ama ne yapayım arkadaşlar. Demir kapı, bakın buraya kimse giremez. Buraya sadece ben girebiliyorum. Evet. Merhaba merhaba sevgili AVM'liler. Dur bir dakika, az önce laf ettik AVM gelinir mi diye ama set almam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Heh. Ne yapayım, bu seti almam gerekiyor arkadaşlar benim. Üstüme giymem lazım. Az önce bana bir grup zombi saldırdı. Ey köylüler, zombi saldırdı diyorum. Bir Allah'ın kuluna çıkıp demek ki bir yardımcı olayım sana. Ne alsam başka diye düşünüyorum. Bir de yemek mi alsam? Bak canım da pasta çekti. Dur tavuk da alayım. Oh. Hatır kutur katır kutur yerim. Merhaba marketçi. Marketçiler. Nasıl sallanmışlar ya? Marketçiler size diyorum. Marketçiler. Şimdi size ben ödeme yapacağım arkadaşlar. Alın. Alın size elmaslı ödeme yaptım. Ya o kadar insana dedim ki başıma gelmeyen kalmadı dedim. Bir tane köylü demedi ki hayırdır. Bu kadar mı alışveriş tutkusuyla yanıp tutuşuyorsunuz arkadaşlar size? Neyse merak etmeyin. Ben buradan eşyalarımı bulayım. Neyse bunları size geri bırakıyorum. Aa, dur kılıç gitti. Kılıcı geri ver. Heh, bunları bıraktım. Bunlar şu an bana lazım değil bunlar. Öyle bir tuhaf davrandınız ki bana ilgilenmediniz ki ben şu eşyalarımı bir bulayım sevgili köylüler. Size çok harika bir korku paketi hazırlayacağım. Korku paketi. Bütün köylüleri altına ettireceğim. Altınıza edeceksiniz. Sırayla altınıza edeceksiniz. Sırayla. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye. Neyse. Karnım da acıkmadı değil ha. Evet vallahi. Oh. Bakın arkadaşlar burası tavukçu. Burada böyle etler, ne bileyim yemekler pişiyor. Sadece tavuk da yok ama bunu da söyleyeyim yani. İnek, tavuk ne bulsam attım içine. İnek, tavuk. Sonuçta bu bir oyun. Gerçek hayatta böyle bir şey yapacak değiliz. Acımasızlık gibi görünebilir ama arkadaşlar ne yapalım? Bu da oyunun bir kuralı en nihayetinde yani. Acıktı mı bir şey yemeniz lazım. Ne yapak yani? Önce öldürüp sonra yiyorsunuz. Ama bu bir oyunun bir parçası. Gerçek hayatta hayvanlara zarar vermememiz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bak sevin. Herkes hayvanlarını sevsin lütfen. Heh, şimdi orayı gördünüz. Baktım içinden hiçbir yemek çıkmadığı için hemen geldim rakip yemekçiye. Bakın gördüğünüz gibi. Burası da rakip bir yemekçi. Aha yukarıdan gördüğünüz gibi tatlı tatlı düştüler. Masmavi ateşte piştiler.
Ondan sonra aşağıdaki kutunun içine düşüyorlar arkadaşlar işte. O kutunun içerisinden de alıyorsunuz yemeklerinizi. Hapur hapur yiyorsunuz. Bakın burada pişmiş bir sürü şey var. Buradaki köylüler de orada ne yapsınlar, garipler çalışıyorlar. Kolay mı? Emekçi insan yani. Kolay mı? Çalışıyorlar burada yani. Böyle karnımızı burnumuzu doyuracağız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz başımıza zombi mombi bir şey saldırdığı zaman yemek oranımızı arttıracağız. Açlığımızı gidermemiz lazım bir noktada. Ben de ne yapıyorum? Açlığımızı giderebilmek için burada gidiyorum böyle yemekler yiyorum. Bakın karşılığında gördünüz. Gözünüzün önünde 32 tane de elması verdim yani. Bak elmasını da verdim. Bedava yemedim yani. O kadar yemeğin karşılığında verdim. Şimdi zaten intikamımı alıp malzemelerimi geri aldığımda ilk aldığım 64 elması götüreceğim, madene bırakacağım. İşiniz bir kere o konuda rahat olsun arkadaşlar. Tamam mı? Merak etmeyin. Onların hepsini halledeceğiz. Şimdi Minecraft'ın bazı özelliklerinden bahsedeyim size. Ev yapabilirsiniz efendim, bir sürü şey yapabilirsiniz. İşte mod indirirsiniz, araba olur, bilmem ne olur. Her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama neyi yapamazsınız biliyor musunuz? Benim gibi savaşçı olmak o kadar kolay mı? Heh. Tamam, benim dünyamı isterseniz gelin, ben size her türlü savaşçılığı öğreteceğim. Savaşçılığı benim videolarımdan öğreneceksiniz. Benim videolarım gerçek bir savaşçılık örneğidir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi savaşa gitmeden önce ilk kural. Tavuk yiyeceksiniz. Et olmaz, mantar olmaz, patates ekmek olmaz. Ne olacak? Tavuk yiyeceksiniz arkadaşlar. Tavuğu yedikten sonra savaşa gidilir. Burada tavuklar vardı. Nereye gitti? Heh, buradalarmış. Merhaba arkadaşlar. Merak etmeyin, size bir şey yapmayacağım. Ben zaten yedim yiyeceğimi. Karnım tok, sırtım pek. Arkadaşlar az önce geldiğimiz yerden tekrar aynı noktaya doğru gideceğim. Aynı noktaya gideceğim. Bakalım bu sefer zombi kardeşler bize ne yapabilecekler. Az önce canım da azdı. Orada topraktan düştüm. Görmediğinizi sanmayın bak. Topraktan da düştüm yani. Topraktan düşünce ne oldu? Mantıken mahvolduk yani. Aha bak orada kare şeklinde hazırlanmış su. Seni unutmadım, kare şeklinde hazırlanmış. Anam ayağıma burktum biraz da tavuk yiyeyim. Heh. Evet arkadaşlar, suyun içerisine daldık şimdi bak. Sıra geldi. Aa, şimdi ayvayı yediniz işte bakalım. Şimdi ne yapacaksın zombi kardeş? Merhaba. Aha su zombileri de var. Gelin bakalım buraya tatlı şeyler. Dur dur geleceğim, bekle. O Creeper mı? Creeper benim en büyük düşmanlarımdan birisin. Seninle de ayrıca hesaplaşacağız. Ama önce dur bakalım. Creeper'la mı hesaplaşsam zombiyle mi emin olamadım. Aha gel bakalım. Kendi ayağına geldin. Gel bakalım buraya al. Anam Creeper'lar iki tane oldu. Arkadaşlar burada tuhaf bir durum var. Farkında mısınız? Tuhaf bir durum var. Bak bu bana özellikle hazırlanmış bence. Bence özellikle hazırlanmış. Creeper'ları bir patlatalım. Burası bir kendinden bir gelsin. Anam! Dibimde patladı. Neyse Allah'tan bir şey olmadı. Çok tavuk yediğim için bir şey olmadı. Ağzım gözüm tavuk oldu artık yemekten. Tavuk yemekten bıktım. Gel bakalım su zombisi buraya. Al bakayım. Heh. Elmas kılıcın faydaları. Arkadaşlar ikinci kural. Savaşa giderken mutlaka güçlü bir kılıcınız olsun. Al ulan. Al bakayım sana. Al.
Geliyor. Böyle zombi mi olur ya? Böyle zombi mi olur? Benim karşımda durabileceğini mi sandın sen? Tabii az önce canım azdı. Evet arkadaşlar. Kesinlikle bu hazırlanmış bir tuzak. Anam! İçeride bir sürü zombi var. Su da yok içeride. Demek ki hazırlanmış bir tuzak. Bunlar ne yapıyor burada ya? Hey dostum, al bakayım al. Hiçbir şey yapmadı ya. Al bakayım sen de al al. Aa. Arkadaşlar gördünüz mü? Zombi gerçekten zombi olmuş. Evet, çıktım üst kata. Anam bu da ne? Bu da ne? Burada da katiller varmış. Vay iskeletler sizi vay. Anam büyük bir tuzak. Ah canım anam iyi. Allah'tan oh. Gördünüz mü duvarları? Ah ok saplandı. Anam bacağım ok saplandı. Bacağım ok saplandı. Her yere ok geldi. Tavuk tavuk yemeliyim. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Canım çıkmazsa ne olacağım artık? Ölmek üzereyken bile tavuk yedim. Aa, gördünüz mü? İçeride başka canavarlar da var. Anam arbelet var elinde. Buradan kurtulmam biraz zor. Canımı götürdü. Canımı götürdü. Al sana. Oh biri gitti. Oh tavuk tavuk. Canım tavuk çekiyor. Neyse. Birkaç tane ok eğitimi yaptım gördüğünüz gibi. Benim okla mücadele edecek yerim yok. Bakın gördünüz mü? Okla yapılacak iş var, yapılmayacak iş var. Ama neyse birkaç ok atayım da bari öğreneyim. Evet. Tavuk yemeden bir sonraki savaşa girmem arkadaşlar. Bakın her savaşın öncesinde bir tane tavuk yerim ben. Gelin bakalım buraya sizi açıklar. Arbelet atacağım ne yapalım? Ah! Kulağıma saplandı. Ah seni. Ah! Bu da koluma saplandı. Her yerim ok oldu. Ah! Arkadaşlar gördünüz mü? Eşyalarımı buldum ya. Sonunda eşyalarımı buldum. Bana bir tuzak kurulmuş arkadaşlar burada, gördünüz mü? Bütün eşyalarımı tuzaklamışlar. Özellikle hazırlamış buralar. Suyun altında özel bir bölge. Sen görürsün, sandığı bile alacağım buradan. Arkadaşlar gördünüz mü? Sandığını bile el koydum. Aa! Arkadaşlar bakın. Yanlışlıkla bir kazdım. Evet tamam oh. Yeni bir yere çıktım sandım arkadaşlar. Meğersem bir önceki yermiş. Gördüğünüz gibi kimse benden çalamaz. Kimse benden çalamaz. Ben mağaralarda gezdim. Ben ne maceraların içerisine düştüm arkadaşlar. Ben anca böyle kazandım. O yüzden kimse benim eşyalarımı alamaz. Sizler de böyle tuhaf yerler görürseniz dikkat edin arkadaşlar. Öyle koşa koşa da gitmeyin. Yanınızda mutlaka tavuk olsun. Tavuğun yanında ne bileyim efendim güzel bir kılıcınız olsun. Bir şeyler alın yanınıza. Öyle boş boş gidilmez. Bakın adamların okunu bile ele geçirdim. Sağa sola ok atıyorum. Ok attım, arbelet attım, kemik de attım. Her yere her şeye atarım ben böyle. Atmayacağım bir şey varsa o da kesinlikle yemektir arkadaşlar. Ve elmastan yapılan malzemeleri asla bir yere atmam. Zombi gördünüz mü? Bak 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 bak. Yanıyorum. Bir yandan yanıyorsun, bir yandan da bana geliyorsun. Ortalık biraz fazla ısındı sanki ya. <laughs> Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi benimle uğraşanın sonu bu hale gelir. Ama bir yandan da merak etmiyor değilim. Bu şakayı bana kim yaptı? Az önce de şakasını yaptım size. Bu şakayı bana kendim yapmış olamam. Ben bu şakayı kendim yapmadıysam bunu bana birinin yapmış olması lazım arkadaşlar. Acaba kim yaptı?
Neyse koşturduk ettik derken vallahi yorulduk. Canımız da düştü. Karnımız da hafiften acıktı. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Tuhaf tuhaf yerler. Ben bunların hepsini tek tek inceleyemem. Tek tek inceleyemem. Ne yapacağız biliyor musunuz? Sanki ben konuları hiç anlamamışım gibi hayatıma devam edeceğim. Nasıl olsa bu şakayı yapan benim peşime bir daha düşecek arkadaşlar. Ben bunu enseleyeceğim. Sizler de dikkat edin. Diğer videoları bir izleyin. İpuçlarını bir takip edelim arkadaşlar. İpuçlarını takip edeceğiz. Bakacağız nerede bu? Belki yakın yerde, belki uzaklarda, belki en yakın dostumuz, belki de bir düşman. Kim olduğunu bilmiyoruz ama araştıracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben bir müddet itfaiyecilik yapmayacağım arkadaşlar. İtfaiyeyi bırakacağım bir müddet. İtfaiyeyi bırakıp polislik yapacağım. Böylece bakalım neredeymiş. Hatta polislik yapmayayım. Direkt dedektiflik yapayım ben. Polis yaparsam çünkü başka görevlerim olur. Evet. Dedektiflik en güzeli. Bir dedektif edasıyla arayacağım onları arkadaşlar. Bu silahları atlatıp evime kadar gelip hiçbir köylüye görülmeden, bakın hiçbir köylüye, hiçbir benim böyle eşime dostuma görünmeden bunları yapabilecek kim olabilir diye düşünüyorum. Ya en büyük dostum ya en büyük düşmanım olacaksın. Seni en yakında yakalayacağım ben. En yakında yakalayacağım. Bu arıların ortasına atacağım. Hepsini seni soksun tek tek. Ne var? Ne oldu? Anam ne oluyor ya? Ne oluyor? Soksun dedi. Düşmana dedim. Aa, anam kovalıyor bunlar beni ya. Arkadaşlar durun, size demedim. Kaç. Ya ben size demedim ki ya. Ben düşmanımı sokun dedim. Düşmanımı sokun dedim. Siz beni soktunuz ya. Ay kolumu soktular ya. Az önce de oklanmıştım zaten. Var mı etrafta arı? Bakayım şöyle uzaktan. Arılar. Arılar dost olabiliriz. Bak bak bak. Bak bak binanın üstüne çıkmış. Hayır gelmeyin. Gelmeyin arkadaşlar gelmeyin. Ya videoyu sonlandıracağım. Beni kovalamayı bırakın ya. Başka işlerim var. Bak arkadaşlar. Yeni bir tane macera çekmem lazım. Vallahi vay bu ne? Bunların hepsi sürüyle geliyor arkadaşlar. Eğer var ya beni sokakta bir yakalasalardı parça pinçik olacaktı. El elimi sokacaklardı. Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Benim mahallemin arıları kimi sokacağını iyi bilir. Beni kolumdan bir kere sokmuş olabilirler. Ama bu eşyaları alan kişi. Hey sen adamım. Sana neler yapacağız bak. Sana neler yapacağız. Siz de düzgün komşu olun birazcık ya. Lütfen köylüler siz de düzgün komşu olun. Arkadaşlar o kadar yoruldum ki sokaklarda panda falan görüyorum ya. Halüsinasyon görüyorum galiba ya. Ay ay. Bir yandan da yoruldum. Vallahi bir yandan da açıktan uykum geldi. Karnım da acıktı. Ama önce şunları koymam lazım. Önce görevi bitirmemiz lazım arkadaşlar. Görevi bitirmeden asla uyuyamayız. Öncelikli görevimiz neymiş? Bunları yerine koyacağız. Heh, lambalarımı bile almış ya. Lambalarımı ya. Benim lambalarımı niye götürdün sen?
Eğer bu videoyu izliyorsan alçak adam, bak bu videoyu izliyorsan bana hemen cevap vereceksin. Altına yorum yaz. Neden aldın bunları? Eğer başka biriysen yorum yaz. Yoksa yakın dostlarımdan biriysen bir şey diyemem. Panda da orada yatmış uyuyor. Yok demek ki halüsinasyon görmüyorum arkadaşlar. Geçen gün biliyorsunuz anlatmıştım. Bizim hayvanat bahçesinin kapılarını açık unutmuşlar. Ne kadar hayvan varsa etrafa gitti. Ne kadar? Geçen gün flamingo gördüm etrafta. Düşünün artık o seviyede. Bir daha görürsem göstereceğim size. Arılar da çete olmuş ya. Şurada iki bardak çay içeceğiz ya, dışarı çıktık iki gezelim dedik. Benim gibi adamı burada tünelden koşturuyorsunuz. Neler oluyor burada ben anlamadım ki ya. Dönüyorum dolaşıyorum geliyorum aynı yere. Dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın size de bu bahaneyle de güzelim şehrimi göstermiş oldum. Bakın gördünüz mü? Bakın buraya da güzel bir müzik kutusu yaptım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da güzel şarkı bakın. Lava Chicken şarkısı. Siz bunu dinlerken ben de size güzel hayatımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalıma lütfen bir abone olun önce. Kanalıma bir abonelik bekliyorum arkadaşlar artık. Like da bekliyorum. Bakın Paşa da Paşa en sevdiğim köpeğim arkadaşlar. Tam 368 tane kemikle onu kendine getirdim. Normal biliyorsunuz hayvanları evcilleştirmek zordur. 3-5 tane kemik lazım. Ama ben 368 tane kullandım. Paşa ile yeni maceralara açılacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi mutlaka bakın size bir like falan bekliyorum. Güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Burada biz bize eğleniyoruz yani. Biz bize eğlenirken lütfen güzel videolar bekliyorum sizden. Tamam mı? Bakın gördüğünüz gibi sabah kahvaltılarımızı güzel yapacağız. Bakın yumurta. Ben size bugün ne öğrettim? Yumurta. Ne öğrettim? Tavuk. Yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Uykularımızı güzel uyuyacağız. Bakın yumurta. Her yere yumurta atıyorum gördüğünüz gibi. Siz de yumurtalarınızın değerini bileceksiniz arkadaşlar. Lütfen yoruma yazabilirsiniz kahvaltımı yaptım diye. En çok yumurta yiyeni kahvaltısını yapan adama bak ben buradan valla paşayı vereceğim. Hediye edeceğim size. Ama dikkat edin 368 tane kemiğiniz olması lazım. Tamam mı? Aklınıza gelen bir şey varsa sorun arkadaşlar. Benim burada yapmamı istediğiniz bir şey varsa söyleyin, ben onu da yaparım. Çünkü her türlü yaparım. Macera benim göbek adım arkadaşlar. Ben şimdi sizi burada görüntülerle ne bileyim efendim Lava Chicken müziğiyle baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki maceralarımızda da mutlaka bekliyorum sizi bak. Geleceksiniz hemen. Hızlıca gelmenizi rica ediyorum arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Bol bol dediğim gibi yiyin için eğlenin arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeter artık arkadaşlar. Hoşça kalın dedim ya. Hadi kapattım ben. Hadi.